Günaydın.
Ay hoş geldiniz Haluk Bey, fark etmedim size.
Hayırdır ağzın kulaklarında kurumsallaşmadan dolayı mı?
Yok, onunla ilgili değil yani, bir şey var ama söyleyemem, çekiniyorum.
Söyle bakayım hadi.
Yok söyleyemem, utanıyorum.
Kırmızı başlıklı kız, 5 saniyen var. 5, 4, 3, 2, 1 söyle.
<laughs> Ya bir çocuk var. <laughs> Galiba böyle aramızda bir şeyler oluyor.
Ha, Tolga mı?
Ya Haluk Bey ya!
Biz eski kurduz, anlarız hemen.
Tolga var ya, benim ta geçmişteki fotoğraflarıma kadar inmiş, onları beğenmiş. Ya Eysi beni stoklamış yani. Ta geçen yıllara kadar gitmiş, böyle 2000 fotoğrafa bakmış neredeyse.
Yuh!
Vallahi beni stoklamış, stok yapmak Tolga'nın işi. <laughs> Çok mutluyum.
Stok ne ya?
Ya stok işte araştırmış, girmiş, bakmış, ta geçmişe kadar inmiş. Nerede ne yapıyorum onları görmüş. Uğraşmış yani.
Ha. Güzel.
Ay, güzel demek basit kalır. Muhteşem bir şey bu. Yani kesin benden hoşlanıyor, kesin.
İyi de bunu anlaman için yani böyle fotoğraflarını mı beğenmesi gerekiyormuş? Zaten belliydi.
Ya stok emek ister Haluk Bey. Stok yapıyorsa kesin seviyordur demek. Yapalım mı Meltem ablaya da bakalım geçmişte ne yapıyormuş. Bakalım hepsine.
Ben stalk yapmam kızım. Haberi gelir. Kırmızı başlıklı kız. Hadi bırak şu telefonu elinden artık.
Tamam, Tolga'yı stokluyorum da fotoğraflarını beğendim. Şimdi bakıyorum neler yapmış.
Ya bırak şu telefonu artık ya.
Tam böyle. Nasıl ya?
Ne oldu?
Tolga dün evde çalışacağım demişti, proje hazırlayacağım demişti. Başka bir kızın evinde etiketlenmiş.
Belki de yanlışlıkla olmuştur.
Yanlışlıkla falan olmamış işte. Birlikte fotoğrafları var hem de evdeler. Kim bu kız?
Hadi bırak telefonu, hadi işinin başına hadi.
Yani benim bu kızı bulmam lazım ama bulmadan hiçbir şey yapamam.
Bak tahammül sınırlarımı zorluyorsun.
Tamam gel. Kızlar, kızın ismini gruba attım. Onu bir araştırın lütfen, rica ediyorum. Teşekkürler. Gel.
Ne yaptın sen?
Kızın eşkalini bizim kızlar grubuna bildirdim. Onlar araştırıp bulacaklar. Bakalım bu kız kimmiş?
Hasbinallah ya. Gir içeri.
Gel. Girdim. Girdim şuşucum. Kesin eski kız arkadaşı diyorsun yani. Teşekkür ederim. Oldu canım. Bay bay.
İrem.
Ne?
Ne haber?
İyi, sen?
Ben de iyiyim.
Bitti mi projen?
Hangi proje?
Dün akşam çalışacaktın ya hani Hatice'nin baby shower'ına gidemedim.
Ha! Ne yap?
Bitti ya. Vallahi var ya üzerimde acayip büyük kalktı İrem ya.
Nerede çalıştın?
Evde.
Evde çalıştın, eminsin.
Evet, evde çalıştım. Nerede çalışacağım başka İrem? Sen de hayret bir şeysin.
Hı.
Arada da girdim senin eski fotoğraflarına falan baktım.
Hangi ara baktın?
İşte çalışırken projenin arasında
Hı. Beğendin mi?
çok beğendim ya. <laughs> Sen de benim fotoğraflarıma bakmışsın.
Tamam. Baktım. Baktım.
Beğendin mi?
Çok beğendim ya. Beğenmez miyim? Bayıldım.
<laughs> Ya bir şey diyeceğim İrem sana ya.
Hı.
Biz böyle seninle eskisi gibi olduk ya. Hani böyle benim acayip hoşuma gidiyor ya. Vallahi çok mutluyum ha.
Ben değilim ama. Ben hiç mutlu değilim Tolga. Çünkü sen çok yalancı bir adamsın.
Ne oldu?
Hatta arlanmaz ve utanmaz bir adamsın.
Ne oldu ya? Ne yapmışım?
Sen eski sevgilinin evine git. Oradan fotoğraflar çekin paylaş. Etiketlenmişsin canım. Gel bak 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 gel.
Kim?
Gel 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 göstereyim ben sana.
Ne alakası var? Evdeydim ben ya.
Gel gel gel. Ben sana göstereceğim fotoğrafı.
Neyi göstereceğim?
Gel. Gel gel gel.
Hani bakayım hani.
Gel fotoğraf. Sobe.
Aa!
Ne oluyor orada ya?
Yok bir şey.
Yok bir şey Haluk abi. Ya İrem ya bir dakika dinlesene bak ya. İrem ne olur inan bana ya. Bak gerçekten akşam beni aradı. Çok zor durumdayım dedi. Çok kötü durumdayım dedi. Ağladı, yalvardı, yakardı. Gitmek zorunda kaldım ben de.
Eski sevgilini senden başka çağıracak kimsesi yok mu Tolga? Geç bunları geç.
Bak yemin ediyorum inan bana aramızda hiçbir şey yok.
İnanamıyorum. Bu şirketten kurumsallaşma falan olmaz. Cacık olmaz, cacık.
Ne oluyor Sertaç Bey ya? Bir sakin olun.
Efendim ben dağlara, taşlara, uçan kuşlara mı anlatıyorum? Siz beni dinlemiyor musunuz? Haluk Bey dinlemiyor musunuz beni?
Ne oluyor ya? Bak Sertaç, sana hala çok kızgınım. O yüzden benim gözüme gözükme.
Efendim ben profesyonel bir insanım. İş başka, arkadaşlık başka. Burada Sertaç Bey olarak bulunuyorum ve size çok sinirliyim.
Bu sinirinizin sebebini öğrenebilir miyiz?
Efendim ben dün saatlerce anlattım. To dedim, CC dedim, BCC dedim. Kime dedim? Bugün bir mail atmışsınız. Ana, herkesi to'ya koymuşsunuz. Tu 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 maşallah. Efendim bu şirket nasıl kurumsallaşacak anlatır mısınız bana?
Ne olmuş yani herkesi tuğya koyduysan?
Beni CC'ye koymanız gerekiyordu saygıdan.
Ya bir kere ha tu ha sisi seni maile dahil ettiğime dua et.
Efendim ben bu şirketi geleceğe taşımaya çalışıyorum. Siz hala taş devrinde kalmaya niyetlisiniz.
Ne dedin sen?
Taş devri dedim. Bu şirket taş devrinde gibi. Siz nasıl sosyal medyada geri kalmıştınız, hiçbir şey bilmiyordunuz. Bu şirket de taş devrinde kalmış. Bakmayın öyle efendim, ne yapayım, yalan mı söyleyeyim?
Lan oğlum sen ne diyorsun ya?
Abi, tamam abi, tamam.
Ha?
Tamam Sertaç Bey siz İsmail Bey soruyor.
Taş devri maş devri.
Gidin git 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 git.
İsmail Bey sizi Abi.
Bak hala bakıyor. Bana bak.
Abi tamam abi ya. Sertaç Bey bir bakın İsmail Bey'e siz. Abi sen gel yerine abi, gel gel gel.
Allah Allah ya. Bu ne ya? Allah Allah.
Abi yok tamam abi. Gitti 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 tamam.
Bir çağırsana sen. Bir çağırsana onu.
Gitti gitti abi gitti abi, sen gel yerine gel, biz hallederiz. Bize diyor zaten taş dev gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.